Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ders çalışmalara devam, LGS yaklaşıyor. Uzun bir yol, devam edeceğiz, çalışacağız bol bol. Ben de size video çekmeye devam ediyorum. Bu dersimizde sizlerle kareköklü ifadelerde karekökün içindeki bir sayı eğer tam kare değilse bir kısmını nasıl dışarı çıkartabiliyoruz? Dışarıdaki bir sayıyı da katsayıyı da içeriye nasıl atabiliyoruz? Bununla ilgili farklı soru tipleri, kazanım soruları üzerinden konuyu size anlatacağım. Hazırsak hemen başlamak istiyorum. İlk sorumuz gelsin. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geldi. Diyor ki karekök 48 sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi bize karekök içindeki verilen bir sayı tam kare değil ise biz bunu dışarı çıkartacağız ama bir kısmını çıkartacağız. Yani ben 48'i öyle iki sayının çarpımı şeklinde yazacağım ki birinin tam kare olması lazım ki dışarıya çıkabilsin. Diğeri de içeride kalacak. Şimdi bunu nasıl yazabiliriz? Ben bunun farklı versiyonlarını göstereceğim size. Birincisi şu. Bize verilen bir sayıyı, yani 48'i, ki benim en sık kullandığım taktik budur. 2'ye, 3'e, 5'e, 6'ya böleceğiz. Bu 4 sayıda, hatta 7'de soruların %99'u çıkar ortaya. Çıkmıyorsa şıklardan kopya alacağız zaten. Şimdi hocam ben 48'i 2'ye böldüm 24. 3'e böldüm 16 ki 16 bir tam kare sayıdır. Yani ben 48'i 16 çarpı 3 şeklinde yazabilirim. 16 da 4'ün karesi olduğu için, hatta şöyle uzun uzun yazalım. 4'ün karesi çarpı 3 şeklinde yazabilirim. Karekökün içindeki sayılar çarpma ya da bölme durumundaysa dışarıya ayrı ayrı çıkartabiliyoruz. Ama toplama ve çıkartmaysa dışarıya toplama ve çıkartmayı yapmadan atamıyoruz arkadaşlar. Bu da önemli. 4'ü ben dışarıya alıyorum. 4 dışarıya çıktı. İçeride 3 kaldı. Benim cevabım 4 kök 3 yani Ceyhan. Peki bunu başka nasıl yapabiliyoruz? Uzun bir yol olan, ki ben çok tavsiye etmiyorum. Çok sıkıştığınızda, takıldığınızda bunu kullanın. 48'i yazıp çizgimizi çekiyoruz. Şöyle ikinci yol diyelim. 2'ye bölüyoruz. Yani asal çarpanlarını buluyoruz. 24. 2'ye bölüyoruz 12. 2'ye bölüyoruz 6. 2'ye bölüyoruz 3. 3'e bölüyoruz 1. Şimdi ben bu arkadaşları 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 şeklinde yazdım. Burada 2 ile 2 birleşip dışarıya bir tanesi çıkıyor. Çünkü 2 kere 2 4, dışarıya 2 çıkacak.
Buradaki iki tanesi de birleşip dışarıya çıkıyor. Çarpı 2 olarak çıkacak. İçeride 3 kalacak. 2 kere 2'den 4 kök 3 olarak buluyorum sonucu. Bu da başka bir yöntem ama bunu çok sıkıştığınızda bulamadığınızda yapın. Daha çok bir sayıyı 2, 3, 5, 6, 7'ye bölerek çıkartmaya çalışın arkadaşlar. Zaten size verilen soruda şıklardan da yararlanarak kareköklü ifadelerde sonuca ulaşabilirsiniz. Cevabımız Ceyhan dedik. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Demiş ki alanı 72 olan karenin çevresi kaç santimetre? Şimdi ben bir kare aldım. Şöyle nacizane. Bu karenin alanına 72 demiş. Bize alanı verilen bir karenin bir kenarını bulmak için sen neyin karesisin diye soruyorduk. Ve aldığımız cevap bizim bir kenarımız oluyordu. Kök içine aldığımızda. Ben 72'yi içeri alıyorum. 72'yi dışarı çıkartacağım ama tam kare değil. 2'ye bölerek başlıyorum. 2'ye böldüm 36. Aha da ilk seferde yakaladık. 36 dışarıya 6 olarak çıkar. Yani benim bir kenarım 6 kök 2'ymiş. Peki bana neyi soruyordu? Çevreyi soruyordu. O zaman çevre eşittir 4 çarpı 6 kök 2 diyeceğim. 4 kere 6'dan 24 kök 2 olacak benim cevabım. Yani Adana diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıda verilen eşitlikte A yerine hangi sayı gelmelidir demiş. Yani bunu dışarı çıkart diyor. İçeride de 5 kalsın diyor. Bak bana kopyayı vermiş. Ben 125'i bir kere 5 çarpı şeklinde yazmam lazım ki 5 içeride kalsın. 25 çarpı 5 şeklinde yazılır ki 25 de dışarıya 5 olarak çıkar. Benim cevabım 5 kök 5. Buradaki A arkadaşımız ne olmak zorunda? 5 olmak zorunda diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıda verilen eşitlikte M ve N birer doğal sayı olduğuna göre M'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Hatta değerler toplamı demiş. Şimdi bu soru tipi önemli. Şimdi bu soru tipinde bir kere şunu unutmuyorsunuz. Sana burada nasıl bir sınırlama yapmış V, M, N hakkında? Sıfırdan büyük mü diyor, sayma sayı mı diyor, doğal sayı mı diyor. Doğal sayı dediği için 0, 1, 2, 3 diye doğal sayıları kullanacağım ben. Bir kere karekök 180 unutmuyorsun. 1 çarpı kök 180 şeklinde yazılabiliyor. Yani benim buradaki m değerim 1 olabiliyor. Bu birincisi. 2. 180'i 2'ye böldüm 90 olmadı.
3'e böldüm 60 olmadı. 4'e böldüm 45 olmadı. 5'e böldüm 36. Bak ben bu arkadaşı 36 çarpı 5 şeklinde yazabiliyorum. 36 dışarıya 6 çıkıyor. 6 kök 5 şeklinde yazdım. Yani m değerim 6 oldu. Başka? 6'ya bölmüştük. Şimdi tersten gidelim. İçinde hangi tam kareler olabilir? Mesela 2 kere 2 4, 184'e bölünebilir. Ben 180'i 4 çarpı 45 şeklinde yazarım. Az önce 4'e böldüğümde fark etmiştim. Bu arkadaşım da 2 kök 45 yazılır. Yani benim buradaki m değerim 2 de olabilir. Bu da tamam. Peki ben 180'i başka nasıl yazabilirim? İçinde başka hangi tam kare olabilir? Bakın biz 6'yı çıkarttık. 2'yi çıkarttık. Bakın burada 6'nın içinde 3 var. 3'ü çıkartmadık. Ben 180'i 9 çarpı 20 şeklinde yazabilirim. Yani bu arkadaşım dışarıya 3 olarak çıkar. 20 içeride kalır. Buradan da m değerimi 3 olarak bulurum. Şimdi 6 çıkarttık, 4 çıkarttık, 9 çıkarttık, 1 çıkarttık. Hepsini denedik. Başka içinde tam kare olabilecek sayı yok çünkü bakıyorum başka çıkmıyor. O zaman benim m değerlerimin toplamı 1, 6 daha 7, 3 daha 10, 2 daha 12 olarak buluyorum. Şimdi bu birinci yol. Bu soru tipinde bu yol uzun yol hocam. Hatta gözden kaçırabileceğiniz bir yol. Bu soru tiplerinde asal çarpan bulma yöntemini kullanıyorsunuz. Bu çok daha kullanışlı oluyor. Neden? Çünkü bütün sayıları görmüş oluyorsunuz. 2'ye bölüyorum 90. Şöyle ikinci yol diyelim. Şöyle birinci yol, hatta uzun yol diyelim. 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Şimdi 5'in hiçbir ortak noktası yok. Onu bir yakaladım. Bir kere şunu unutmuyorsunuz. Karekök 180, şöyle yukarıdan başlayalım. Kesinlikle 1 kök 180 şeklinde yazılacak. Bu bir kere cepte. Eğer birden büyük demiyorsa. Bu tamam. Ben 2 ile 2'yi birleştirir bir tanesini dışarı çıkartırsam 2 kök 3 kere 3 9, 9 kere 5 45 yazılır. Buradan da m değerim 2 çıkar. Ben 3'leri ayrı ayrı dışarı çıkartabilirim. 3'ü dışarı çıkarttığımda 2 kere 2 4, 4 kere 5 20 şeklinde yazılabilir. Burada da sıkıntı yok. Burada m değerim 3 olacak. Sonra 2 ile 3'ten ikişer tane olduğu için 2 kere 3'ten 6'yı dışarı alırım.
İçeride sadece 5 kalacak. Başka da birleştirip dışarı alabileceğim sayı yok. Benim m değerim 6, 3, 2 ve 1 oluyor. Bu arkadaşların toplamı 9, 11, 12 olmuş oldu. Yani yine 12 bulduk cevabı. Cevabımız Bursa. Bu tarz sorularda bu yol daha kullanışlı, unutmuyorsunuz. Yani soruya göre yöntem seçmek gerekiyor bazen diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki 3 kök 7 sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi ilk sorularda dışarı çıkartmaya çalıştık. Şimdi içeri atmayı göreceğiz. Neden içeri atmak önemli? Çünkü sıralama ve yaklaşık değer sorularında doğru bir şekilde içeri atmanız gerekiyor sayıyı. Ben 3 kök 7'yi yani 3'ü katsayıyı içeri almak istersem 3'ün karesi şeklinde girecek. Yani 3 çarpı 3'ten 9 olacak. 9 kere 7'den de cevabım 63 olacak arkadaşım. Yani Ceyhan oldu. Bir sonraki soruma geçtim. Diyor ki yukarıda verilen sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Evet. Sıralama sorusu çok önemli. Kökün içine atacağız sayıları dedik. Şimdi şu arkadaşı atalım. 2 kök 7. 2 içeriye 4 girecek. 4 çarpı 7'den kök 28. Bu tamam. 3 kök 5'i alıyorum hocam. 3 içeriye 9 girecek. 9 çarpı 5'ten 45 olacak. Bu da tamam. 4'ü de içeri atacaksınız. Doğal sayı olsa da 4. İçeriye 4'ün karesi 16 şeklinde girecek. Bu da tamam. Şimdi en büyük kökün içindeki en büyük sayı olacak. Yani 45. Yani 3 kök 5 en büyük. Sonra 28 yani 2 kök 7. En sonda da 4 yani kök 16 olacak. Dolayısıyla cevabım evet Denizli oluyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki karekök 72 ifadesinin yaklaşık değerinin bilinmesi için aşağıdakilerden hangisinin değerinin bilinmesi gerekir diyor. Şimdi 72'yi çıkartabildiğim kadar dışarı çıkartacağım. İçeride kalanın yaklaşık değeri lazım olacak bana. Hatırlıyorum ilk sorulardan 72'yi sanki 36 çarpı 2 şeklinde yazmıştık. Bu kareköklü ifadelerde yeterli düzeyde soru çözdüğünüzde sayıyı gördüğün an zaten neyle neyin çarpımı olduğunu direkt kavrayacaksın. Burada 36 arkadaşımız bizim dışarıya 6 olarak çıksın. Yani 6 kök 2'ymiş benim sayım. Şimdi 6'nın değeri zaten 6. Bana neyin yaklaşık değeri lazım? Kök 2'nin yaklaşık değeri lazım. O da Adana. Bu arada arkadaşlar kök 2'nin yaklaşık değeri 1,41'dir. Yani 1,4 olarak alın. Bu çok soruda lazım oluyor çünkü kök 2 çok fazla kullanılan bir köklü ifade oluyor. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun diyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. Yukarıda verilen eşitlikte A yerine gelmesi gereken sayı hangisidir demiş. Tamam.
Yani bunu kökün içine at demiş bana. Ben 7 kök 3'ü kökün içine atarsam ki 7 içeriye 7'nin karesi olarak girecek. 7'nin karesi 49'dur. 49 çarpı 3'ten benim cevabım 147 olur. Yani Denizli diyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıda Çınar'ın evinin okul, hastane ve park olan uzaklıkları verilmiştir diyor. Tamam. Buna göre uzaklıkların büyükten küçüğe sıralanışı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Tamam. Şimdi önce 3 kök 7'yi içeri atalım. 3 içeriye 9 girecek. Çarpı 7'den 63. 4'ü içeri atalım. 16 çarpı 5'ten karekök 80. Bu da tamam. 5'i de içeri atalım. 25 girer. 25 çarpı 3'ten 75. Şimdi en uzun 80. Sonra 75. Sonra 63 olacak. Peki bana bunların büyükten küçüğe doğru sıralamasını vermiş. En büyük karekök 80 olacak. Yani 4 kök 5. Şu arkadaşlar gitti. Sonra 5 kök 3 olacak. Yani bu. Yani sonra bu olacak. Cevabım Bursa diyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. İfadesinin işte aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi ben size ilk kazanım sorusunda şundan bahsettim. Dedim ki, pardon burası 9. Silip düzeltelim. Dedim ki size biz kareköklü ifadeyi dışarı çıkartırken aslında şundan dolayı şöyle çıkartıyoruz dedim. Burada bir tane gizli 2 vardı. O yüzden adı kareköktü. Biz bu 2'yi 7'nin üstündeki sayıya bölü olarak geçiriyoruz dedik. Ve bu arkadaşımız burada yok oluyor tabii. Şunu da sileyim. Bu arkadaşımız şöyle düzeltelim. Tekrar. Bu arkadaşımız buna bölünüyor dedik ve dışarı çıkıyor dedik. Peki ben bu 9 bölü 2'yi bu şekilde yazmaktansa şöyle yazsam olmaz mı? Ben 7 üzeri 8 çarpı 7 üzeri 1 yazsam sonuçta buradaki 2'ye böleceğim. 8 2'ye tam bölüneceği için 7 üzeri 4 olarak dışarı çıksın. İçeride de 7 kalsın. Yani benim cevabım Denizli olsun. Burada mesela örnek veriyorum. 2 üzeri 13 dedi sana. Hocam bu 13'ü sen hızlı bir şekilde 2 üzeri 12 çarpı 2 üzeri 1 şeklinde ayıracaksın. Çünkü çift olduğunda 2'ye bölünecek ve dışarı çıkacak. Bu arkadaşımız 2 üzeri 6 olarak çıkacak. Dışarıda ne kalacak? Kök 2 olarak kalmış olacak bir tanesi. Buna dikkat ediyorsunuz diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ben bu sayıları dışarı çıkartmaya çalışacağım. Bakın az önceki soruda bahsettim. İlkine bahsetmişim.
2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 3 diyor. Şimdi hocam bu 2 üzeri 5 dışarı çıkmaz. Çünkü burada bir tane 2 fazla var. Ben önce bu arkadaşı 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 1 diye ayırdım. Hatta 5 üzeri 3'ü de 5 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 1 diye ayırdım. Çıkartabildiğim kadarını dışarı çıkartacağım. 2 üzeri 4 dışarıya 2 üzeri 2 olarak çıktı. Çarpı 5 üzeri 2 de dışarıya 5 olarak çıktı. 2 ile sadeleşti. Burada gizli bir 2 var, unutmuyoruz. İçeride bir tane 2, bir tane de 5 kaldı. 2 üzeri 2 4'e eşit ki 4 kere 5'ten 20 yapar. 2 kere 5'te kaç yaptı çocuklar? 10. Yani benim cevabım 20 kök 10, yani Adana'ymış diyor. Ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıda kantar ile ağırlıkları ölçülecek olan kamyonlardan ağırlığı 8 kök 3 ton olan tondan az olanlar geçebilmektedir diyor. Tamam, şöyle 8 kök 3'ü bir kenara alalım. Diyor ki buna göre hangi kamyonlar tartıdan geçebilir? Yaklaşık değer, büyüklük küçüklük sormuş. Bir kıyaslama varsa kesinlikle kök içine alıyorsun sayıları. Ben 64 olarak içeri alıyorum 8'i. Yani 64 çarpı 3'ten karekök 192 yazdım. Bundan küçük olması lazım benim değerlerimin. 9 kök 2 demiş. 9 kök 2 içeriye 81 girecek. Yani kök 162 olacak. Bu kurtardı. Bu tamam. Kök 4 kök 5 demiş. Ben 4'ü içeriye 16 atacağım. 16 çarpı 5'ten karekök 80, bu da kurtardı. Burada da sıkıntı yok. 6 kök 7. 6'yı içeri 36 atıyorum. 36 çarpı 7. 6 kere 7 42, 7 kere 3 21, 25, 250. O çok geçti hocam. Bu imkansız, tartıdan geçemez. Hangileri geçebilir diyordu. Cevabım Bursa 1 ve 2 diyorum. Arkadaşlar <laughs> evet bitmiş yine. Arkadaşlar sorularımızın sonuna geldik. Bununla ilgili sonra çarpma bölme videosu paylaşacağım size. Sonra hepsiyle karışık pekiştirme soruları çözeceğim. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Ders çalışmayı ihmal etmiyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.